Arkadaşlar merhaba. Türkçe ve Türk Edebiyatı ile alakalı birçok bilgiyi bulabileceğiniz Bir Dilim Bilgi kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bu videomuzda daha önce işlemiş olduğumuz bir konuyla alakalı çıkması muhtemel soruları beraber çözmeye çalışacağız. Daha önce sizlerle TANZİMAT EDEBİYATI ile alakalı bazı şeylerden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise Tanzimat'la alakalı çıkmış olan soruların benzerleri olan soruları beraber çözmeye çalışacağız sizlerle. Tabii teliften dolayı soruları birebir buraya koymamız mümkün değil. Ancak ben sizler için 2020, 2019 ve 2018 AYT'sinde çıkmış olan sorulara benzer sorular oluşturmaya çalıştım. Mantığı aynı olan sorular fakat tabii ki farklı sorular çözeceğiz sizlerle. Şimdi 2020'nin sorusunda bakarsak eğer sorumuza, sorunun orijinal kısmında ne vardı? Orijinalinde soruda şöyle diyordu. Diyor aşağıdaki şiir parçalarından hangisi Felatun Bey ile Rakım Efendi şiir romanıyla aynı konuyu işlemektedir diye bir soru sormuşlardı. Ben de onu biraz değiştirdim. Oradaki şiirin örneğini aldım buraya. Şimdi şiirimize bakarsanız eğer ne diyor bakın. Yorgan döşek demez satar, tiyatroda loca tutar, gider evde yerde yatar, şık beylerde olan halet kabul olunmaz rezalet. Maaşları gayet azdır, İnsan değil bunlar kazdır, İnanmazsan yazı yazdır, şık beylerde olan halet kabul olunmaz rezalet diyor. Şimdi buradaki anlatılan şey aslında yanlış batılılaşma meselesi. Yani bir insanın batılı olmadığı halde batılıymış gibi davranmaya çalışması. Yani tiyatroda loca tutmak mesela bununla alakadardır. İşte adamın tiyatroda loca tutması için parası yok ama gidiyor bunu yapmaya çalışıyor. Çünkü eve gittiği zaman yerde yatıyor falan. Yani maaşları da gayet az aslında. Yani maaşı falan hiçbir şey yok. Yani yanlış batılılaşmayla alakalı bir şeyden bahsediyor bize. Onun için cevabımız tabii ki Felatun Bey ile Rakım Efendi olacaktı. Buradaki Felatun Bey tam işte buradaki şiirden anlatılan kişinin birebir karşılığı aslına bakarsanız. Rakım Efendi bunun tam tersinde bir yapıya sahiptir ama Felatun Bey tam olarak işte yanlış batılılaşmayı bu şekilde anlayan bir sonradan görme zengin züppe tipi bir adam. Onun için cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Geldik 2019'un sorusuna. 2019'un sorusunda buna benzer bir şey vardı. Bizim için bir bilgi verilmişti. Ve bu bilginin ışığında burada tanıtılan kişinin kim olduğu soruluyordu bize.
Yani burada bakın birçok şey geçiyor fakat Molière kelimesi bizim için çok değerli. Eğer bir parçanın içerisinde Molière, Molière'den işte uyarlama yaptığına dair işte ne bileyim Zornikah, işte Zoraki Tabip, Cimri mesela hani bunlar geçiyorsa o zaman işte bu kişiden bahsederken tabii ki bunun kesinlikle Ahmet Vefik Paşa olduğunu bileceğiz. Yani Molière'den çeviri yapan, ondan uyarlamalar yapan tiyatro üstadımız kim? Ahmet Vefik Paşa. Bu bilgiyi unutmuyoruz. Zaten 2019'un da sorusunda burası bize sorulmuştu. Onun için cevabımız D şıkkı, Deniz şıkkı olmuş oldu. Yani bu parçanın içerisindeki bazı ifadeler bizim için zaten soruyu yapmamızı bize bir şekilde işimize yarıyor ve bu soruyu yapmamızı sağlıyor sorunun içerisindeki anahtar bilgiler. Molière burada soruyu çözmüş oldu yani bize. Geldik 2019'daki bir diğer soruya. Yani 2020'de bir tane soru çıktı Tanzimat'la alakalı. 2019'da görüyorsunuz şu anda ikinci sorudayız. Burada da yani bir kişiden bahsediyor yine. Bir tiyatrosu varmış bu adamın. Yani 4 perdelik bir tiyatro yazmış. İşte başka işte Magosa'ya sürülmesiyle alakalı bir şey var. Bakın Magosa'da sürgün yiyen kişi kim olsa gerek acaba? İşte İslam Bey ile Zekiye baş karakterleriymiş aslında bakarsak eğer. İşte kuşatma altındaki bir kalenin kurtuluşunu anlatılıyormuş tiyatronun içerisinde. Şimdi bu tiyatro kime aittir diye sormaya gerek yok. Çünkü görüyorsunuz şıklarımızın hepsi zaten aynı kişiye ait. Yani buradaki kişimiz kim? Bu kişi Namık Kemal tabii ki. Yani bu Namık Kemal'den bahsediyoruz. Ki zaten bunların hepsi Namık Kemal'e ait olan tiyatrolar. Ama içerisinde İslam Bey, Zekiye karakterin olmuş olduğu tiyatro hangisidir diye bakarsak tabii ki o zaman cevabımız Vatan yahut Silistre olacak. Yani içeriğinden yine biraz bilgiler vermişlerdi bize. Yani ÖSYM'nin sormuş olduğu soruda şu kısım bizim için önemliydi. Kuşatma altındaki bir kalenin kurtuluşu anlatılmaktadır ifadesinden Vatan yahut Silistre çıkıyordu. Yani tiyatroları birazcık içeriğini bilmek gerekiyor. Birazcık. Yani çok fazla değil ama. Bu da 2019'un sorusu bu şekilde. Evet, 2019'da iki tane soru çıkmış görüyorsunuz Tanzimat'la alakalı. Geldik 2018'in sorularının benzerlerine. Burada bize bakın Şinasi'den şair evlenmesinden bahsetmiş. Ve hangisi demiş bu tiyatro ile alakalı söylenemez demiş. Yani şair evlenmesiyle alakalı söylenmemesi gereken bir şeyden bahsediyoruz. Ve cevabımız bakın A şıkkı. Çünkü batılılaşmanın olumsuz yönlerini eleştirmek için oluşturulmuştur diyor bu tiyatro için. Halbuki hayır. Ne için oluşturulmuştu bu? Bunun eleştirdiği şey görücü usulüyle Usulüyle evlilik. Yani bu şekilde bir yapı vardı bizim bu tiyatromuzda. Yani batılılaşmanın olumsuz taraflarıyla alakalı bir durum söz konusu değil. Onun için cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Peki diğerlerine bakarsak gülmeceye dayalı bir yapısı var mı? Evet. Çünkü komedi. İlk modern tiyatro mudur? Evet, doğru. Müştak Bey diye bir karakter var mıdır? Vardır, evet. Kişiler eğitim düzeylerine uygun olarak konuşturulmuş mudur? Evet, konuşturulmuştur. Bunda da sıkıntı yok. Ama konusu batılılaşmayla alakalı değil. Yanlış batılılaşmayla ilgili değil. Görücü usulüyle evlilikle alakalı idi. Tiyatromuzun içeriğiyle alakalı yine bir soru gelmiş. Ki zaten cevap şıkkımız 2018'in orijinal sorusunda bu şekilde bir soru sormuşlar. Şair evlenmesiyle alakalı. Geldik 2018'in bir diğer sorusuna. Burada bakın yine bir bilgilerden bahsetmiş bize. Bir sürü bilgi vermiş. İşte şiirlerinde ölüm, tabiat, tanrı gibi temalar işler demiş falan filan. Şimdi sonra bakın şurada diyor ki edebiyatımızdaki diyor ilk köy romanıdır diyor. Bu boşluk ilk köy romanı olacakmış. Bu da ilk psikolojik roman denemesidir diyor. Burası da o olacakmış. Yani ilk köy romanı burası, ilk psikolojik roman denemesi burası olacakmış. Peki cevabımız ne olur o zaman diye bakarsak, yani ilk köy romanı dediğimiz şey, isterseniz ben buraya yazayım. Burası neydi? Kara Bibik değil mi? Kara Bibik ilk köy romanımız. İlk psikolojik roman denemesi ise Zehra romanıydı. Yani cevabımız da o zaman ne oldu? Bursa olmuş oldu. Yani 2018'in bu orijinal sorusunda sadece bizim için Zehra sorulmuştu aslına bakarsanız. Ben burada Karabibik'i de eklemiş oldum kendi sorumda. Yani bu romanların bu özelliklerini bilmek lazım ki bildiğimiz zaman zaten soruyu yapabiliyoruz rahatlıkla. Onun için ilk köy romanı Karabibik, ilk psikolojik roman denemesi veya ilk naturalist roman da diyebilirsiniz buna. Zehra aklımıza gelecek. Evet. Şimdi sorularımız bundan ibaret. Bakın yani 2018'de de yine iki tane soru gelmiş. 2019'da yine iki tane soru gelmiş. 2020'de de bir tane soru gelmiş. Yani AYT'ye baktığımız zaman AYT'de toplamda bizim Tanzimat'la alakalı soru sayımız 5 arkadaşlar. 2 tane 2018, 2 tane 2019, bir tane de 2020'de gelmiş. Yani Tanzimat'tan soru gelme ihtimali bu sınırda kalacaktır. Yani 3 olmayacaktır asla. Ya bir tane çıkacak ya iki tane çıkacak veya çıkmayabilir de. Ama bilinmesi gereken bilgileri ben sizlere fazlasıyla verdim konu anlatım videomda. Onları bildiğinizde zaten soru kaçırma ihtimaliniz kalmayacak. Bu videoda burada bitmiş oldu. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve tabii ki arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın arkadaşlar.